Hola, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi, Peru'da yaşıyorum. Bugün size bir Peru yemeği yapacağım. Yemeğin ismi ceviche. Bu yemek çiğ bir balıktan oluşuyor. Yani balığı pişirmiyoruz. Şimdi göreceksiniz. Böyle pişirmiyorum deyince hemen korkmanıza gerek yok. Şimdi gelin malzemeleri sayarak başlayalım. Balığımız var elimizde. Herhangi bir balık kullanabilirsiniz. Biz bugün levrek kullanıyoruz. Bu balığı biz böyle donmuş olarak aldık ve böyle kare kare kestik. Küçük küçük. Siz de balık alıp böyle küçük küçük kesebilirsiniz. Kılçıksız olması çok önemli balığın. Çünkü zaten çiğ olarak yiyeceksiniz. Yerken de bunun kılçıklarını temizlemekle uğraşmak istemezsiniz. Şimdi burada önemli bir nokta söyleyeceğim size. Biz burada misket limonu kullanıyoruz. Yeşil limon. Türkiye'de her yerde satılmıyor ama isterseniz bulabilirsiniz siz de. Bu limonun farklı bir özelliği var. Limonu keserken, yani ceviche için kullanacağınız limonu keserken şu şekilde kesiyorsunuz. Bir küçük bir parça kesiyorsunuz ve bu kısmını kullanıyorsunuz. Bu kısmını da böyle sıkarken iyice bastırmıyorsunuz limon sıkacağını. Çünkü çok bastırırsanız limon kabuğunun acı tadı çıkıyor. Çünkü bu limonun kabuğu çok acı. Bizim sarı limonlar gibi değil. Limon kabuğunun acı tadı çıkmaması çok önemli. Bu bir püf noktası. Bunu bilmeniz gerekiyor. Biz şimdi sıkılmış haline getirdik buraya. Aşağı yukarı 8-9 tane limon var. Çünkü çok az bastırarak sıktık bunu. Normalde hepsini sıksam herhalde bardağın tamamı dolar. Evet arkadaşlar, diğer bir malzememiz ise soğan. Bu soğan mor soğan olmalı. Bu da önemli bir püf noktası. Bu soğanı keserken ince ince kesiyoruz ve soğanı yıkarken de bir kabın içine su koyarak kestiğimiz soğanları suyun içinde bekleterek yıkıyoruz. Bu da önemli bir nokta. Çünkü soğanın böyle acı tadı midemizi yakmaması için yıkamamız gerekiyor. Acı tadı gidiyor yıkadıkça. Bu da önemli bir püf noktası. Diğer malzememiz ise kişniş. Burada birkaç yaprak kişniş var. Bunu da kesiyoruz, böyle göstereyim. Siz göz ayarı yine koyabilirsiniz. Diğer bir malzememiz ise aji limo denilen bir biber. Bu biber özel bir biber. Özellikle ceviche için kullanılıyor bu. Diğer biberlerle ceviche olmuyor. Yani yediğimiz cevichelerin de yakması gerekiyor. O da ayrı bir özelliği. Diğer malzememiz de böyle baharatların karışımı. Burada size göstereceğim. Şu balık, kurutulmuş balık tozu var. Balık ve deniz ürünleri tozu. Bundan koyduk bir paket. Biraz tuz, karabiber ve kimyon koyduk. Bunun karışımı var şu anda burada. Diğer malzememiz de kereviz. Böyle kerevizi burada da göstermek için size getirdim yanıma. Buradan böyle iki dal kadar kestik, böyle göstereyim. Şu beyaz kısımları kullanıyor, yaprakları kullanılmıyor. Şöyle bir avuç kadar kereviz kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi gelin yapım aşamasına geçelim. Yapmak için şöyle bir kaseye ihtiyacımız olacak karıştırmak için. Şimdi önemli bir püf noktası daha söyleyeceğim size. Şu biberleri biz kestik. Bu acı biberleri böyle sürüyoruz tabağımıza ilk öncelikle. Bir tane biber kullanacağız.
Bu biberler de çok fazla acı. Aslında dokunmamam gerekiyor elimle. Çünkü elimle dokunduktan sonra tüm gün acısı geçmiyor ve farkında olmayıp yüzüme gözüme sürersem tüm gün yanabilirim. Bunu yaparken genelde cevicheciler, cevicheros deniyor. Bunlar eldiven kullanarak yapıyor. Yarımını sürdüm. Diğer yarımını da süreyim. Evet, bir tane biberi sürdüm böyle içine. Karıştırma işlemine geçelim. Balığı koyacağım. Evet, balığımızı koyduktan sonra limonumuzu ekleyeceğiz. Çünkü diğer malzemeleri ekleyene kadar balığımız limon suyunda pişmeli. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Bu limon çok güçlü bir limon arkadaşlar. Bu pişmemiş balıkmış gibi görünse de limonun suyunda gerçekten balık pişiyor. Şimdi biz bunu bu şekilde yiyeceğiz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra yani ekstra bir pişirme işlemi yapmayacağız. Peru'ya özgü bir yemek bu yemek. Tüm dünyada biliniyor ceviche, Peru'nun yemeği diye. İstanbul'da, Türkiye'de de var bazı restoranlar. Gidip deneyebilirsiniz. Çok çok lezzetli bir yemek. Şimdi karışımımızı ekleyeceğiz. Bu arada bunun hepsini eklemeyeceğiz. Birkaç kaşık ekleyip tadına bakarak eklemeye devam edeceğiz. Şimdi ben 2 kaşık ekledim. Karıştırıp tadına bakacağım. Eğer tadı tuzu yerindeyse eklemeyeceğim. Eğer eksikse biraz eklemeye devam edeceğim. Bu arada bu sazonor kurutulmuş balık tozu ve dediğim gibi deniz ürünleri tozu. Türkiye'de tam olarak bu şekilde bulamazsınız ama bir araştırın isterseniz, tam ne olarak satıldığını bilmiyorum ben de. Eğer herhangi bir bilgi ulaşırsam aşağıda açıklamalar kısmında yazarım. Şimdi ben 2 kaşık daha koydum. Çünkü tadına bakmıştım. Biraz daha tuza ihtiyacı var olarak geldi bana. Şimdi karıştırıp yine tekrardan hep birlikte tadına bakalım. Tadına da şu şekilde bakıyorum. Bütün kaşıkla ağzıma sokmuyorum tabii ki. Şöyle birkaç damla koyuyorum şuraya. Şu anda bence tadı tam yerinde. Şu sürdüğüm acı biberin tadı gerçekten şimdiden hissediliyor. Daha acı biber katmadan içine. Tabaktaki tadı bile ağzıma geldi. Çok güçlü bir acı biber bu. Şimdi sırada kerevizimiz var. Kerevizimizi ekleyelim. O da ekstra bir tat veriyor. Şimdi acı biberi koyacağız. Bu büyük kısımlarını koymayacağız. Sadece biraz atacağım. Çünkü çok acı bu biber. Tadına bakarak eklemeye devam edeceğim yine bunu da. Çünkü bu acı biberi daha sonra isteyen kişiler tabağına da ekleyebilir. Şu anda ben hepsini eklemeyeceğim. Bence şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi sırada soğanımız var. Soğan hepsini ekleyeceğim.
Aslında hazırlaması çok kolay bir yemek. Bir ara öğün de diyebiliriz buna. Çünkü çok doyurucu değil. Böyle karıştırıyoruz. Bu güçlü limonla soğanlar da ölüyor. Hem soğan ölüyor hem de balık pişiyor içinde. Bakın balık şu anda ilk baştaki gibi kırmızı değil, pişmiş gibi rengi. Hele bu birkaç saat, yani birkaç dakika bekliyor, yarım saat falan. Ondan sonra servis ediliyor yenmek için. O yüzden bu balığı çiğ balıkmış gibi tamamen düşünmeyin. Limon suyuyla pişiyor. Şimdi kişnişimizi atıyoruz. <laughs> Bütün kişniş elime yapıştı. Artistlik yapacağım derken. Neyse. Bu kişnişimizi de karıştırdık mı? Ne kaldı karıştırmalık? Hiçbir şey kalmadı. Hazır. Sadece şimdi birazdan göstereceğim şey nasıl servis edildiği. Çünkü bunu böyle sade de yiyebilirsin ama tabii ki böyle sade servis edilmiyor bu cevichemiz. Bütün her şeyi dağıttım. Evet. Evet arkadaşlar, cevichemiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bunu nasıl servis edeceğimizi size göstereceğim. Bunun yanına tatlı patates, burada camote deniliyor. Tatlı patates ve yuka buradaki ismi. Türkiye'de de kasava olarak satılıyor. Bunlarla birlikte servis ediliyor. Bir kişinin servis için iki parça yuka koyuyoruz. Kasava yani. İki parça da camote tatlı patates konuluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi dilediğimiz kadar da, ben şu anda evde yaptığım için dilediğim kadar koyacağım kendi tabağıma. Ceviche koyuyoruz. Servis ediyoruz yani. Biraz da suyundan eklememiz gerekiyor çünkü suyunda çok lezzetli bir tat var. Onu kaçırmak istemeyiz. Ve cevichemiz hazır. Afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar, videomu izleyip kanalıma destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelin hep birlikte tadına bakalım. Şuradaki kaşıkla yiyeceğim. Limonun tadı efsane. Afiyet olsun.